Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Lucifer'ın final sezonu hakkında konuşmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Final sezonunu yakın zamanda bitirdim ve finaliyle alakalı olarak biraz sinirliyim. Twitter'da birazcık araştırma yaptım. İnsanlar ne düşünüyor, biraz insanların nabzını tutmak için aslında ve insanların da bu final sezonuyla alakalı çok mutlu olmadıklarını gördüm. Genel kesim finali beğenmemiş. Yani benim finali izledikten sonraki ilk yorumum şu oldu. Yani Çukur finali eşittir Lucifer finali falan gibi hissettim. Çünkü çok benziyor bence final olarak. Yani aslında Lucifer'ı izlesem sonra Çukur'u izlesem buradan aparmışlar bile derdim. Öyle bir finaldi bence. Yapılmaya çalışılan şeyi takdir ediyorum. Yani yapılmaya çalışılan şey ilginç. Farklı bir şekilde bitirmeye çalışmışlar. Farklı bir şey yazmaya çalışmışlar. Ama birazcık bana amatörce geldi ve birazcık da böyle baştan savma hissettirdi. Çizgi romanda nasıl olduğu, çizgi romanda nasıl işlendiği falan beni çok ilgilendirmiyor. Çizgi romanda pek böyle işlendiğini de tahmin etmiyorum. Çünkü orada Chloe karakterinin olmadığı söyleniyor. Bilemiyorum. Burası için yaratılmış bir karakter olduğunu biliyorum Chloe'nin ama bana birazcık abartma ve zorlama gibi geldi bu final sahneleri, final kısımları daha doğrusu. Çünkü yani mükemmel giden bir şey ve şöyle bir şey var aslında. Şundan spoiler bu arada. Başlıyoruz spoiler'a. Finalde aslında bölümün, dizinin belli bir kısmında gelecekten Lucifer'ın kızı geliyor. Chloe ile Lucifer'ın kızı geliyor ve bu kız geldikten sonra Lucifer'ın bir gün ortadan kaybolacağı ve tüm çocukluğunu Lucifer'sız geçireceğini söylüyor. Chloe'nin de Lucifer'ı Lucifer'sız geçireceğini söylüyor ve bunun üzerine Lucifer da kendisinin neden kaybolduğunu, ortadan neden kaybolduğunu araştırmak üzerine bir işe girişiyor ve finalde şu çıkıyor ortaya. Aslında her şey gelişiyor ve finalde gelecekteki hali, Chloe ve Lucifer'ın kızının gelecekteki halinin Lucifer'ın ortadan kaybolması gerektiğini ve bu an yaşanan her şeyi yaşamak istediğini söylüyor ve o gün ortadan kaybolması gerektiğini ve Lucifer'ın yapması gereken şey, yapması gereken de şu aslında şeytan olmak değil de cehennemde insanları cennete yollamak görevi olduğunu kendisine misyon belirliyor ve cehenneme gidiyor ve burada hayatının geri kalanını geçirmesi gerektiğini söylüyor. Burada benim anlayamadığım şey şu: aslında Lucifer gitmese ve hayatlarına normal şekilde devam etseler burada gelecekten gelen kızın hiç var olmayacak olması ve bunların hiçbirinin yaşanmaya gerek olmadığı gerçeği beni gerçekten birazcık garip hissettiriyor. Çünkü yani lan zaten kız ortada olmasa, yani sen bunu yapmasan, yani cehenneme gitmesen ve hayatından çıkmasan Chloe'nin, zaten o gelecek yaşanmayacağı için hepimiz burada zaman yolculuğu teorileri, zaman yolculuğu şeyleri izledik. Yani gelecekte öyle bir insan olmayacağı için senin de bunu kafana takmanı gerektirecek bir şey olmayacak. Yani burayı gerçekten ben anlayamadım. Kafamda oturtturamadım bir yere. Çünkü Sezon boyunca böyle birkaç tane sahne var. Mesela cehenneme gitme olayında böyle cenneti tercih etmeme, tanrı olmayı tercih etmeme Lucifer'ın muhabbeti de böyle gerçekleşiyor. Çünkü sezonda böyle bir ciklet muhabbeti çok hissediliyor. Lucifer'ın altıncı sezonunda genel itibariyle bu çok net bir şekilde hissedilen bir gerçek. Yani dizi sanki geçtiğimiz sezon bitmiş de bu sezon böyle ciklet gibi uzatılmış. Gerçekten de böyle bu arada. Farklı şeyler yapılmaya çalışılmış sezon içerisinde ama dönülüyor, dolaşılıyor, yine hep aynı yere geliniyor ve bu benim bir tık tadımı kaçırdı sezonu izlerken. O yüzden genel olarak sezona bir türlü bir ısınamadım. İzlerken de bir türlü ya neden bunu izliyoruz, neden bu yaşanıyor, neden böyle oluyor falan gibi çok fazla soruyu kendi içerimde sormaya devam ettim. Hele ki Chloe'nin bazı hal ve tavırlarında, bazı triplerinde, sezonun genel itibarında böyle Chloe'de saçma salak bir hal tavır vardı. Geçtiğimiz sezonlarda hiç görmediğimiz bir Chloe portfö- portföyü izledik bu sezonda ve bana çok garip geldi izlerken de. Çok karakterin dışına çıkılmış gibi hissettim. Lucifer tarafı yine aynı çizgisini korusa da bazı noktalarda o da tabii ki bölüm içerisinde, dizi içerisinde bunu çokça tekrar ediyorlar. Karakter değişiyor, gelişiyor gibisinden Lucifer için ama bana birazcık o karakterin içinden de çıkılmış gibi hissettirdi ve aslında geçtiğimiz sezon bağlanması gereken Amenadiel'ın tanrı olma pilotu bu sezona uzatılması ve bu sezona yayılması da beni bir tık şey yaptı. Yani ne gerek var abi falan. Yani sezonun genel itibariyle bu vardı. Mesela çiftin yok tanrı olma hikayesi az önce belirttiğim gibi uzatılması gibi. Bölümler içerisinde dedektifin Chloe'nin yani dedektif olma hikayesine geçecek mi geçmeyecek mi, olacak mı olmayacak mı gibi hikayeler. Yani daha biraz daha kısa, bunu söylediğime gerçekten inanamıyorum ama daha kısa tutulup daha iyi bir hikaye arkı yazılabileceğine gerçekten gönülden inanıyorum Lucifer'a. Ama böyle bitti ve gerçekten şeytanımızı son kez gördük gibi duruyor. Ben hatta bir noktada şöyle de düşündüm dizinin. Acaba hani bu hikayeyi tamamlayıp Lucifer hikayesini tamamlayıp acaba yeni sezonda Lucifer'sız böyle bir polisiye diziye mi çevirecekler diye de düşünmeden edemedim gerçekten. Bir spin-off projesi mi yapacaklar diye de düşünmeden edemedim. Onu da söylemem gerekiyor. Böyle bir ihtimal hala var aslında. Hani Chloe'nin tek başına olduğu ve olayları çözdüğü bir hikaye arkada yazılabilir buraya. Ama ben çok zorlama olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle bir yola girmezler. Onun dışında Dan hikayesini çok beğendim. Hikayede olarak genel olarak en çok beğendiğim şey Dan'in hikayesiydi ve Linda'nın hikayesini de çok beğendim. Bu kitap yazma hikayeleri ve finalde bağlandığı nokta çok hoşuma gitti. Dan'in kendi içerisinde yaptığı hataları tek tek ortaya çıkartması ve kendi içerisinde hep böyle bir içsel bir şeyler yaşaması da çok hoşuma gitti.
Onun dışında siz neler düşünüyorsunuz? altıncı sezonla alakalı görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Ben Lucifer'ı tekrar gördüğüm için çok mutluyum. Bazı şeyler beni çok mutlu etti ama finalden tatmin ayrılamadım. Asıl benim de sıkıntım burada aslında. Bütün sezon içerisindeki bütün saçmalıkları falan sineye çekebilirdim aslında. Güzel bir final olsaydı ama final konusunda final sahnesine kadar, daha doğrusu final sahnesi yine hoşuma gitti bu arada. Yani Lucifer'ın Linda'nın şeyinde insanları tedavi etmesi, cehennemde böyle bir ortam kurması kendine falan filan. Güzel yazılmış, güzel bir konsept ama oraya geliş şekli beni bir türlü tatmin edemedi. Daha farklı bir şey bekliyordum. Asıl anlatmaya çalıştığım şey bu. Benim beklentilerimi karşılayamayan bir sezon finali, daha doğrusu final oldu. Asıl benim de canımı sıkan burası oldu. O yüzden biraz tadım kaçtı sezonda. Onu da belirtmem gerekiyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmında bunları lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.